Ya
Roblox'un yaş sınırı üç ve on arası olduğu için herkes oyunu oynuyor. Sadece kaliteli bir kesim, bir grup.
Ne? Ay, bir şey diyeceğim. Senden kaç üniversiteyi bitirmiş adamlar Blox Fruit çekiyor. Çocuk yapmış adam bunu. Ay, Blox Fruit çekiyor diyorum.
ben evet bu arada Blox Fruit'i oynayan çocuk çok az.
O Roblox oynuyor.
Blox Fruit'i on üç altı oynamıyor.
Abucu, abucu, abucu.
Abucu istisna, abucu istisna. Evet, istisnalar tabii ki de var. Ama Brookhaven'ın yaş kitlesini eleştirecek olursam on üç üstü oynamıyor.
Ben sana dedim. <laughs>
on üç üst, on üçten sonra oynayan yok Brookhaven'ı.
Ya neyse, kavgayı bırakın lütfen. Vallahi çok gereksiz kavga ediyorsunuz şu an.
Ben oynuyorum.
Ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Genshin.
Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors çekiyoruz.
Arkadaşlar kaşlarımı gerdirmişim gibi duruyor.
Arkadaşlar yeni stilim nasıl? Bir saniye, bu oyun kıyafetimi almıyor. Yok ol dünya.
Yok, senin başörtün falan var bizde.
Hayır var da arkamdaki şey yok. Arkamda bir şey var, hatırlıyor musun?
Arkadaşlar yanımızda Bekir var ve e, Zenci Muhammed.
Be Bekir ne kar Bedran.
E, ve klonum var.
Evet.
Bugün Doors oynuyoruz arkadaşlar.
Ben sevmiyorum Doors. Doors çok sıkıcı geliyor.
Skip ben.
Korkma Bedirhan.
Son iki dakika bekleyin. İki dakika bekleyin.
Çıkın. Çıkın klonum.
Bana bir dakika bekleyin dedi.
yirmi saniye var zaten.
Ben bir dakika beklerim.
Abucu çıksana.
Abucu çık.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Abucu çık.
Allah.
Kola yürüyemiyorum.
Sen daha yeni misin Bedirişko yani?
<laughs> Yürüyemiyorum.
Arkadaşlar Muhammed'i taşıyın hadi.
Gir yap. Gir yap.
Bana da aynı sorun olmuştu.
Çık gir yap.
Mamişko hatırlıyor musun o günü?
Abi.
Sen gelmiştin.
Yürüyemiyorum. Herhalde oyunum yükleniyor be. Ben kıpırdayamıyorum. Bana büyü mü yaptınız? Siz? Hayır, ittiremiyoruz. Kim bebekli server'a girmiş. Ben ne yapayım? Efendinizi taşıyın. Ay ay. <laughs> Efendimiz göğe çekiliyor.
Evet.
İmdat. Çıkarın beni. Gelsene.
Ay geldi ama garip bir şekilde dışarıda.
Asansörde kaldık.
Abi burada kal.
Tahta asansör milattan öncesinden kalma. Basın. Basın düğmeye.
Rehberlik. Ay, ay burası neresi? Resepsiyon.
yirmi sekiz tane bavulum var Bülent Ersoy gibi.
Ha?
Hepsini alın. Bakın şuralara koydum bütün bavulları.
Evet, evet.
Hepsini götürün odama. Oda numaram. Oda number.
Kaldım herhalde.
Ee, oda number bir.
Oda number'ım. Oda number.
Oda number bir. Oda number.
Allah. Koş yapmalık otel yapmışlar. Nerede oda number five zero one? five one eight de olabilir. five one eight. Ay, bu arada...
Bir ses geliyor.
Aa, ne sesi? Ben ses mes duymuyorum. Koş Muhammed.
Bir ses geliyor. Bu ses ne? Rüzgar sesi.
Koş Muhammed. Muhammed. Muhammed ne yapıyorsun? Niye masaya kafa attın? Ay ne yapıyorsun?
Lazım oluyor. Para lazım oluyor bu arada.
Al o zaman.
Aa.
Numara dokuzdayız. Five on eight'e daha çok var. Bura benim odam. Bura benim odam.
Şey bu
Odamdan git bıçaklarım.
Aa.
Bu... Abucu!
Anahtar şuradaymış, alın.
Abucu! Yatağın altına çekildim. <laughs>
<laughs>
<laughs> geldiği an hacı basıyorsun, canavar göğe yükseliyor, şey oluyor.
Yok oluyor.
Ölüyor.
İslam'ın neferleri canavarları yok ediyor.
Nerede?
Arkamızdan kapıyı kapatsak.
Zincirlerle göğe yükseliyor. Bir şey diyeceğim, eğer ışıklar yanıp sönüyorsa rush geliyordur. Abucu hızlı gitme. Hayır abucu. Abucu ölebiliriz ya, hızlı gitme.
Gelin.
Abucu senin yüzünden ölebilirdik. Senin ayarladığın otele de yani abucu. Beş yıldızlı dedik.
Ya beş yıldızlı ne yaptın?
Rush geliyor bu. Rush geliyor olabilir.
Ay!
Dolaplara yakın durun. Rush. Hemen girmeyin dolaplara. Hemen girmeyin. Dur.
Gir.
Girin.
Gir.
Ekran, ekran karanlık.
Ay, ay geldi. Dolabın içinde. Dolabın içinde ama.
<laughs> Dolabın içindeki canavar yakaladı
İçinde.
Dolap beni
bunlar.
İçinde. Çıktı mı?
yapmanı söndü.
Girin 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 girin.
Ne? Ne girmesi?
Ya ya.
Ay. Ay. Ay yok ol dünya. Yok ol dünya.
Ne şu an?
Ya bu ne ya? Biz çıktık çünkü gelmiyor.
Rush'ın benimle sıkıntısı var. İşte ben ücret de ödedim otelin ücretini.
Ben size girin dedim.
Yani yirmi sekiz bavul var diye bu kadar iki tanesini taşıyabilirdim.
Bak Muhammed bize dedi ki ay geliyor geliyor dedi.
Ben ben size
Tamam biz de girdik.
Hayır, Rush denen haysiyetsiz varlık. Tamam geliyor dedi. Girdim, dolapta bir cin çıktı. O cin
<laughs>
komik mi?
Dolapta çok fazla kalınca bir şey geliyor. Yakılınca bir şey geliyor işte.
Anlamadım ki. Ne Hazreti Adem'in doğuşundan kalma dolap mı? Niye içinde hayalet var anlamıyorum. Sonra cinden çıktı böyle içimden musallat olmadan atlattım girdim. Sonra dedi ki çıkın. Sonra çıktım, giremeden adam geldi.
Ya hakikaten.
Arkadaşlar biz normal oyunu bile becerememişiz. Bir obiyi bile beceremiyoruz. Bizden Doors becermemizi istemişsiniz. Çok ilginç. Bu oyun, bu oyun yanıp sönen ışıklar, yüksek sesler içerir.
Olsun boş ver. Ben bir daha girmem de olsun.
Hiçbirini duymuyorum, görmüyorum. Ben bakan kör, duyan sağırım.
Hadi.
Abucu koşabilirsin. Run abucu run.
Bak şimdi koşabilirim ben. Bana bak. Bana bak. <laughs>
Abucu sana bakıyorum.
Önümden çekil. On defa önümden çekil.
Hazreti üç M'ni altı milyon dokuz yüz kırk iki bin üç yüz yetmiş Robux bağışlamış oyuna.
Ne yap?
Hazreti üç M'ni yani...
<laughs> Ve
Aa! Abucu getirdiğin otele bak. Dışarıda biri var. Dışarıda biri var. Dışarıda biri var. Saat on iki. Gecenin on ikisi. Biz otelde Muhammed ve Muhammed Betül ve Bedirhan'ı bekliyoruz.
birazdan gece üç olacak.
Abucu.
Bak.
Abucu.
Ne oldu? Ne oldu?
Şeyin orada.
Tavan arasını görüyorum.
O karşı.
Tavan arası boş.
O server'e giremedim ben.
Heh.
Gelin ya.
Bu cinli otelde tek başımıza kaldık abucu. Artık sen mi kafayı sıyırırsın? Üç tane bavulum dışarıda kalmış.
Not have permission to join this.
Oranın
Permisyon ne ya? Bellboylar gelebilir. Abucu. Bellboy'u çağır. Üç bavulum burada kalmış.
Ha?
Oysa onları acıdığım için yirmi sekiz bavul yerine yirmi altı bavul getirmiştim.
Öyle.
Ama onlar üç tanesini götürmemiş. A- Abucu ben süper hard moda giriyorum. Bye bye.
yetmişte ya bana şey, ben artık orada şey oluyor.
<laughs>
Arkanızdan e, <laughs> yürüyen canavar geliyor.
Bu oteli kim seçti? Ben niye tahliye bildiremeyeyim abucu?
Falan.
Abucu küflenmiş, paslanmış, rutubetinden ve iğrenç bir şekilde küf kokan bir asansöre bindik.
Ay bu ne?
Lan!
Ay! Kız izin ne var?
Lan!
İzin ne var?
Ecini mi var?
İzin ne var?
Allah!
Lan!
Allah'ım! Kızlar! Kızlar!
Lan ben bunu bilmiyordum.
Ay dur abucu! Gördüm! Gördüm! <laughs> Benim görmedim şaka. Allah'ım! Kızlar! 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 Gördüm! Gördüm!
Oğlum, klonum anahtarı alınmıyormuş ya. Oradaki anahtarı al, klonuma anahtarı dokun bir anahtarı alabiliyor musun?
Anahtarlar, anahtarlar, o anahtar, anahtar. Anahtarlar. Bacım anahtarın sana değeri kodlayayım. Anahtarlar, anahtar diyeyim anahtar. Nalet sana.
Evet anahtarı, anahtarı
Eğileceğim.
Aa, deneyim.
al git. Anahtarı al git hadi.
Abucu.
Bak şimdi bir şey çıkıp seni öldürecek, bizi de
Anahtarı
Anahtar nerede?
öldürdü. Ya şurada.
klonum orada.
Bak şuradaki.
Anahtarlar nerede? Anahtar.
Bak.
Abucu dur tamam. Abucu tamam geldim.
Orada bak onu al.
Abucu.
Ya
<laughs> Ay senin yüzün daha korkunç.
ben geç Ya bak geç kaldım.
Abucu nerede anahtar?
Ölüyorum. Ya anahtar arkamda enayi. Al şunu.
Allah! Allah!
<laughs>
The Evil K beni öldü sağ olsun. Evil K, çılgın Evil K.
Klonum ekrana çıkan kaleyi gördün mü?
Gördüm. Aklımda çıktı aynı şekilde.
<laughs>
Anahtarlar.
Nasılsın, neredesin?
A anahtarlar. Anahtar.
Ya benim klonum şey yaptı.
Aa, beni bu otelden.
Tekrar oraya basıp çekti.
Lütfen çıkarın. Ah, tek başımayım. Fobim geliyor fobim. Sanki çatı yıkılacak ve bir var çıkacakmış gibi duruyor.
Fobi loading. Yeni fobi.
Beni asansörde terk ettiniz.
Mavişka alsın.
Terk ettiniz. <laughs> Ay komiksiniz.
Anahtar istiyor ama anahtar nerede ki?
Aa, beni zorla attı asansörün içinden. Aç kapıyı.
Aç kapı. Aa! Arkadaşlar on sekiz bavulum varmış. yirmi altı bavul falan da yok. Bellboy ve resepsiyon delirdi. Resepsiyon buraya gel. <laughs> Çıkarın beni. <laughs> Abucu look behind you diyor. Burada içeride gözler var.
Tutma beni.
Gözler bakın bana. <laughs> Bir de böyle bakın.
Ne var?
Gözler bana bakın.
Backrooms çok iyi ya. Backrooms'un bir tane leveli var. Böyle koşuyorsun.
Abucu Backrooms'a yaptığımız zaten tek şey koşmak. Mirkelam gibi koşuyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bavul sayım yirmi ikiye çıktı.
Ah.
Bir saniye. Kızlar! Kızlar gördüm. Kızlar! Kızlar! Öl gördüm.
Help of Viridis. Virüse benziyorsun Muhammed. Sigma yüzlü surat.
Ay yüzüm yok. Yüzüm yok.
Ay yüzün var.
Yok yok yüzü var, sakin.
Yüzün var. Sakin ol.
Ben de yüzüm yok ki çok korktum.
Korkma Muhammed. Yüzünün olması daha korkunç yapıyor aslında.
Klonum aslığa benziyorsun.
Neye benziyorum?
Aslığa.
Aa bence de.
Sen sen kendine bak, metrobüste yer isteyen psikopat teyze. yirmi iki bavulum var.
Ne oluyor?
Burada imza atacağım. İmza atacağım. Resepsiyon veya bellboy laf etmesin. altı tanesini biz taşırız.
Gel abucu bizi bırakıp gitti. Klonum koş.
Ah! Ah! Bellboylar!
Gelmeyin.
Bellboylar!
Gelmeyin vahşiler.
Bu suratsız kim?
Koşun kızlar.
Bu ne?
Kızlar koşun. Kızlar korkuyorum. Kızlar! Abucu ben sizi kaybettim.
Koş koridorlardan git bulursun.
Ay resepsiyon, bellboylar hep atmış çantalarımı.
Gir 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 gir.
Girdim.
Gir çabuk.
Çıkayım mı?
Çabuk.
Çıktım. Ama sizi göremiyorum. Kör oldum. Sadece bir tane bacağımı görüyorum. İkinci bacağım yenmiş. Abucu ne yapıyorsun?
Ya oğlum ya neredesiniz ya oğlum?
Klonum öldün mü?
Hayır şurada.
Klonum. Ölmedim. Bacağım yerde. Lütfen yardım.
Ben sizi görebiliyorum klonum. Arkana doğru gel. Geriye doğru gel klonum, geriye doğru gel.
Buradayım gel. Hayır benim yanımda dur, benim yanımda dur, sakın yanımdan ayrılma.
Gel gelin gelin. Gelin gelin gelin.
Abucu!
Koşun koşun. Düz koş.
Ne yaptın ya?
Neredesiniz? Her şeyi
Ya oğlum ne kadar enayisin.
gördüm.
Zaten nasıl enayi?
Kızlar gördüm. Resepsiyona, bavullara hepsi sizin olsun, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Nasıl yapacağım?
Ay, ay, abucu!
Allah öldü.
Abucu!
Ya bu
Öldü.
Abucu!
Bana geldi.
ya.
Geldi musallat oldu geldi.
Hayır.
Geldi kızlar.
Çök. Çök şınav. on beş tane hadi başla.
Kızlar.
Allah'ım.
Gel klon gitmemiz gerek. Rush gelebilir.
Rush kim ya?
Çatlak Rush.
Resepsiyon mu? Klonum neredesin? Geldi demin. Neredesin?
Klon gel.
Neredesin?
Gel klon gel. Dümdüz gel. Dümdüz gel.
Gelemiyorum.
Gir, gir o kapıdan.
<laughs> Geliyor. Defol. Neredesin? Ay deliri bağlayacağım. Çingene. Ne var? Bıçak mıçak yok mu? Ha, aşk mektubu alıyorum. Rush'ı fırlatacağım. Belki aramız düzelir. Ay! Ay çekiyor beni yatağın altı.
Klonum gel.
Kel mi? Ben kel miyim Muhammed?
Evet gel. Klonum rush geliyor olabilir klonum. Dolaba yanaş.
Dolap yok.
Dolaba yanaş.
Dolap. Gireyim mi?
Gir gir gir.
Ay! Girdim. Ay!
Girdim ya.
Gülümsüyor.
Ay geldi gitti.
Ay yedi beni.
Öldün öldün
E
Rush'ın benimle
deme.
abucu tek yok.
sıkıntıları var. Rush'ın psikolojik sıkıntıları var. Psikoloğa falan gidelim Rush'la. Rush deli. Rush çılgın çatlak bellboy.
Klonum oynayayım mı?
Dur şu an Muhammed'i izleyebiliyorum abucu. Muhammed yürüyor sanki sanırsın kırlarda dolaşıyormuş gibi bir temiz hava alma derdinde biraz hızlansan Muhammed. Adam gelecek şimdi, katil bellboy. Deli. Bavullarımı taşımamak için girdiği şeye bak. Adam şeytana dönüştü.
Kla.
Ha, oteli bir de garip garip yapmış ki <laughs> çıkamayalım bir daha. Parayı al, otobüs parası lazım olur şimdi. En son şey oluyor abucu, korku filminde kalan son karakter bacağı sakatlanıp çıkarken en son arkasından geliyor o canavar. Biz. O da çok... Ay!
Aha.
Ah! Muhammed! Klonun bu odada kal. Bu oda çok güzelmiş. Koş Muhammed koş.
Ay, ay.
Şey vardı, koş Diego koş. Arkadaşlar Dora Türkçe isimmiş. Öz Türkçe. Çok şaşırdım. Çünkü düttürüttü Dora var. Düttürüttü Dora. Düttürüttü.
İfşa videosu yapmalıyız.
İfşa videosu. Dora aslında Türk. Demin Muhammed'in elinde mum vardı arkadaşlar. Mumu, mumu Rush'a atacak, fırlatacak. Rush yansın diye. Cani.
Yanmıyor o çatlak biliyor musun?
Yan denedim mi abucu? <laughs> Çünkü garibandık. Ay göz var. Ne haber göz?
<laughs>
Bakıyor ona.
Gözler, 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 gözler. Gözleri var.
Bir yaratık geldi gözümün önünde o kapıdan geçince.
Ay çok kork. Klonum zebaniler geliyor. Ay! Geliyor. Klonum koş.
Klonum koş.
Klonum ben nasıl koşayım, sen koş. Klonum koş. Yetişecek.
Klonum koş.
Koşsana. Ay yakalanacağız, zebani fena geliyor. Fena geliyor. Yer altından çıktı gördüm. Elleri var. Elleri var.
Ellerini gösteriyor, yeni manikürletmiş. Ay gel gel.
Klonum.
Klonum yere yat, secde edeceksin. Bana para ver. <laughs> Ba- bana para ver zebanisi. Koş klonum, ne eğiliyorsun?
E, koşarsan gelir asıl. Eğilirsen sıkıntı yok.
Dilenci taklidi yapman gerek yani.
Orada.
Tam orada canavar. Oraya gelmesin.
Canavar. Bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Numaranızı kırayım bunu.
Ay bir ayar çıktı. Nasıl kapatacağım bu ayarları?
Bakayım.
Settings çıktı.
Ver bakayım.
Ben çıkıyorum.
Nasıl girdim ya?
Canavar yukarı çıksın, aşağı insin arayacağım.
Bu nasıl bir şey?
Şimdi aşağı inmesini bekliyorum.
Nasıl girdim buraya?
Ben kağıda
Ver bakayım.
Tuş yok ki giresin.
bakayım.
Öyle bir sıkıntı var.
Klonum şifreyi söylüyorum aklında tut klonum.
Ben bunu... Söyle.
dört dört altı üç sıfır. Son, sonuncuyu bulamamıştım. Sonuncuyu bulamamıştım. Sonuncusu lazım.
İki, iki, iki olabilir mi?
dört, altı, üç, sıfır değil mi?
İki.
sıfır.
Geldi.
Geliyor. İki de ne?
Tamam. iki olmadı klonum.
Ay! Ay seni fırlatıyor.
Ya.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Klonum gel.
İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sona kadar gidemedik ama Muhammed gitti. O da hoşça kalın. Bye bye.